Zarifler Mahallesi'nden topladığımız kamera kayıtları. Cumali'nin kahveyi kurşunladığı geceye ait ne varsa izledim.
Helal olsun sana.
İşin tuhafı hemen kaçmamış. Muhit'te epeyce dolaşmış. Bir yer aramış ve bulmuş.
Neresi?
Yıkık dökük bir yer. Cumali şuradan çıkıyor. Kasım'ın adamları görüyor, onlardan kaçıyor.
Tamam, bunu biliyoruz zaten.
Sonrası önemli komiserim. Cumali'nin malı bıraktığı yere giriyor. Malı alıp çıkıyor.
Yüzü görünmüyor mu?
Bu açıdan maalesef. Ama bir açı daha var. Bu da pek iyi değil ama
Hiçbir şey belli olmuyor. Bir programla falan düzelmez mi bu?
biraz uğraşmam lazım.
Uğraş o zaman.
Adamların mekanında uyuşturucu bulmadık mı? Niye almıyoruz bunları?
Gerek görmedim de ondan.
Başımıza dert almaz mıyız baba? O kadar mal var, gözaltı yok.
Hiç merak etmeyin. O malın sahibini bulacağım. Ve siz de o malın sahibinin oflaz olmadığını göreceksiniz.
Baba sen bu herife çok güveniyorsun ama ya.
Var bir bildiğim de ondan. Sen de bana güven, olur mu?
He, netleşiyor.
Az kaldı.
Kız mı bu?
Galiba komiserim. Bu Oflas'ın torunu değil mi?
Ta kendisi. Elif bu. Ya bu kız daha çok küçük.
Elif. Elif kızım.
Ne oluyor?
Uyuşturucu Elif'inmiş.
Ne?
Oflaz'a tuzağı kuran kendi torunuymuş. Cumali'den uyuşturucuyu o almış.
Elif! Elif kızım dur! Nereye gidiyorsun?
Elif, kızım.
Baba!
Hadi sen geç arabaya.
Ne oluyor ya? Baba? Baba, Mirsat mı o?
Evet o.
Ölmemiş miydi bu ya? Bu nasıl iş böyle?
Elif buraya gel.